Açıkken şu şekilde tarıyorsunuz. Sonra da kestiğinizde kesiliyor. Bayağı kuvvetli bu arada. Kaşınızı taradıktan sonra şu şekilde şuralarını falan kesebileceğini bilen bir ürün. 40 dereceye kadar makineye atabiliyormuşsunuz. İle yaklaştırıyorum. Bunu ne kadar büyük gösterdiği belli. Şu şekilde kaşınızı tarayabiliyorsunuz. İkisini kıyaslayacak olursam bunun ucu mesela bunlara göre daha minik. Şimdi ürünü açıp inceleyelim. Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için faydalı olacağını düşündüğüm bir video ile karşınızdayım. Özellikle kaşlarınızı evde alıyorsanız, işte bu tarz kişisel bakımlarınızı evde yapıyorsanız, manikürünüzü, tırnak bakımınızı falan evde yapıyorsanız gerçekten video sizin için yararlı olacaktır. Mutlaka izlemeye devam edin. Bugün aslında birazcık kişisel bakım malzemelerinden bahsetmek istiyorum. Yeni setler aldım ve gerçekten farklı şeyler aldım. Ben de ilk defa deneyeceğim bazılarını. Ben kaşlarımı evde alıyorum ve bazen kaşla ilgili böyle farklı ürünler gördüğümde hemen alıp denemek istiyorum. Bir tane set aldım mesela, ondan bahsedeceğim. Yine böyle manikürle ilgili falan birkaç parça bir şey aldım. Kısacası bu ürünleri inceleyeceğiz. Eğer hala değilseniz şimdiden kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız ürünlere geçelim. Ben ilk olarak kaşla ilgili bir kitten başlamak istiyorum. Promani'nin profesyonel bir kaş bakım setini aldım. Yani üzerinde o şekilde yazıyor. Şöyle 5 parçadan oluşan bir kit. İçerisinde işte kaş makası, taramak için minik tarak tarzı bir şey falan, fırçaları var. Bir de kaş usturası var. Sanırım bir de cımbız var. Evet, bayağı bir parçadan oluşuyor aslında ve tek bir ürün alayım da işimi görsün derseniz bence tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir set oluşturulmuş. Fiyatı bir tık yüksek gelebilir. Sanırım 50 TL civarına, ben indirimde aldım. Normal fiyatı 100 liraydı. Carrefour'dan satın aldım. Mutlaka benzerleri, belki aynısı bile internette vardır ama ben market gezerken denk geldim. Bir de indirim denk gelmişken aldım. Bunun yanında farklı şeyler de aldım. Carrefour'dan göstereceğim. Şimdi ürünü açıp inceleyelim. Burada bir tane kaş usturası mevcut. Şurada bir cımbızımız var. Üst tarafında da tarağı var. Yine taraklı bir makas var. Kendinden taraklı bir makas. Deneyeceğim, merak ediyorum. Şurada bir tane fırçası var. Muhtemelen kaşınızı doldurmak için falan kullanılabilir. Veya kaş almadan önce çizgileri belirlemek için böyle bazen yapılıyor falan, o tarz bir şey için kullanılabilir. Bir tane de yine böyle maskara ucu tarzında bir tarama fırçamız var. Tek tek yine inceleyeceğim. Önce kaş usturasını açıyorum. Kaş usturası bu şekilde. Burada bir koruması var. Çıktığında da yine ucu böyle birazcık minik. Bu arada bence kaş usturası gerçekten çok kullanılabilir. Yani çok pratik, çok iyi bir araç. Daha önce farklı videolarımda da değinmiştim. Yukarıdaki kartlara dokunarak o videoları da izleyebilirsiniz. Benim elimde şu anda böyle yedeklik birçok kaş usturası var. İkisini kıyaslayacak olursam bunun ucu mesela bunlara göre daha minik. Bunları yüz için falan da kullanabilirsiniz ama bu sadece kaş için Diyebilirim. Böyle minik de bir kıyaslama yapmış olalım. Şimdi setin diğer parçalarına devam ediyorum. Şu an fark ediyor musunuz bilmiyorum ama çıt diye bir ses geldi ring light'tan. Şu anda böyle yanıyor kapanıyor gibi garip garip bir ışık veriyor. O yüzden ring light'sız devam edeceğim. Yani videonun ortasında böyle talihsizlikler olabiliyor. Maalesef böyle bir şey yaşadım. Şu an çok gözümü alıyor mesela arkadan ışık. Neyse, bir sonraki ürüne devam ediyoruz ışıksız. Kötü bir talihsizlik yaşadık. Şimdi bir sonraki ürünüm bir cımbız. Setten şöyle bir cımbız çıkıyor. Fakat bu tarafında tarak kısmı var. Şu şekilde kaşınızı tarayabiliyorsunuz ve daha sonra da cımbızla kaşlarınızı alabiliyorsunuz. Bu setteki benim en merak ettiğim ürün bu makas oldu. Şöyle ucu taraklı, bir tarafı normal makas, bir tarafına tarak yapıştırılmış. Şöyle bir ürün. Yani nasıl olacağını merak ettiğim için böyle bir hafiften yakına girip deneyeceğim. Açıkken şu şekilde tarıyorsunuz. Biraz ters geliyor. Daha sonra da kestiğinizde kesiliyor. Fakat aynaya bakarak yapmam gerekiyor. Böyle ikisi bir arada aslında farklı ve mantıklı bir ürün olmuş. Yani merak etmiştim ve gayet kullanışlı duruyor. Şöyle bir fırça mevcut. Ve yine kaş taramak için ucu böyle olan bir fırça mevcut. Yine şu şekilde tarayarak rahat bir şekilde şekil de verebilirsiniz kaşınıza. Almadan önce de böyle düzeltebilirsiniz. Bu set bu şekilde de ben kullanışlı olabileceğini düşünüyorum ve eğer tek bir kit alayım tüm ihtiyaçlarımı karşılasın derseniz bu tarz böyle her şey içinde barındıran bir sete bakabilirsiniz. Ben faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden size de göstermek istedim. Şimdi yine bu tarz bir setten devam ediyorum. İçinde bir tane törpü var, bir tane cımbız ve bir tane makas var. Böyle işte makastır, cımbızdır sürekli kullanılan şeyler olduğu için yedekli durmasında bir sakınca göremedim. O yüzden hemen bir tane bundan edindim. Bu arada bunun fiyatı diğerine göre çok daha uygundu. Nascita'nın ürünü. Şimdi bunu da bir açıp inceleyelim. İlk ürün şu törpü. Tırnak bakımı ile ilgili de bir iki tane ürün gösterecektim zaten. O yüzden böyle iki kategoriyi birleştirmiş gibi oldum. Nascita'nın ben törpülerini gayet beğeniyorum. Bence çok kullanışlı oluyorlar. Şu anda tırnağımda takma tırnak var ama kendi tırnağım için gayet başarılı olacağını biliyorum. O yüzden uygun fiyata bulmuşken ve bu ürün de bu setin içindeyken direktman zaten aldım. Şöyle bir makas çıkıyor. Şöyle baktığınızda bir tık eğimli, dümdüz değil ucu. Kaşınızı taradıktan sonra şu şekilde şuralarını falan kesebileceğiniz bir ürün. Şu anda kesmedim. Şöyle kesiyor gibi yaptım. Ama böyle ele falan oturması ve kullanması gayet rahat duruyor. Ve şöyle bir tane cımbız çıkıyor. Ucu çok fazla sivri değil. İşe yarıyor mu yaramıyor mu ne dereceyi bilmiyorum. O yüzden şu an deneyeceğim. Tek bir kaşım üzerinden deniyorum. Bayağı kuvvetli bu arada. Gayet de güzel kavruyor. Benim cımbız konusunda bayağı bir şanssızlığım var. Aldığım tüm cımbızların ucu hep kötü çıkıyor. O yüzden son zamanlarda böyle iyi cımbız arayışına girmiştim ve gayet güzel. Güzel yani bu setten çıkan. Gayet başarılıydı. Bunu da beğendim. Dediğim gibi set uygun fiyatlıydı.
Ben bunu BİM'e geldiğinde almıştım. Fakat bu tarz bir video yapmak için birkaç ürünü bekletiyorum böyle bir süredir. O yüzden böyle hepsini birleştirdim falan. Yani bunu sanırım birkaç ay önce falan aldım. Ama tekrar mutlaka gelir veya internetten de zaten ulaşabilirsiniz. Aynı setin olacağını düşünüyorum. Bulursam da videonun açıklama kısmında zaten size linklerim. Bir tane daha cımbız göstereceğim. Yine Nascita'nın bir ürünü aldım. Bunu gratisten aldım. Şöyle renkli bir ürün ve bayağı ince uçlu bir ürün. İlk gördüğümde rengi çok hoşuma gitmişti. Bir de böyle ince uçlu birazcık daha rahat kullanılır mı diye düşünmüştüm. O yüzden aldım. Şimdi ucunu hemen gösteriyorum size. Şu şekilde. Zaten renkleri falan da çok güzel. Şöyle gösterebilirim. Bayağı incecik uçlu. Bunu aldıktan sonra denedim. O yüzden şu anda denemeyeceğim. Ama böyle tutması falan gerçekten çok kolay oluyor. Özellikle kaş alırken benim çok işime yaradı. Bir kere denedim, gayet de memnun kaldım. O yüzden seve seve size de öneririm. İnce uçlu cımbız arayana da önerebilirim. Normal iyi bir cımbız arıyorsanız size de önerebilirim. Yine bu da indirimde sanırım 15 liraya falan düşüyor. Ama alıp kullanılabilecek bir ürün. Gerçekten böyle kaş bakım kitinizin arasında mutlaka durması gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ben bayağı geç keşfettim ama siz eğer bu videoyu izliyorsanız bence bir gidip bundan edinin. Bayağı başarılı. Şimdi gelelim bunlardan bağımsız farklı bir ürüne. Promani'nin şöyle bir aynasını aldım. Şu anda farklı duruyor aynaya bile baktığınızda biliyorum. Çünkü 10 kat büyüten bir ayna. Yani 10x olarak zaten üzerinde yazıyor. Size göründüğünden 10 kat daha yakın gösteriyor. Tabii ki belli bir açıdan bu şekilde gösteriyor. Çok uzaktan tutarsanız kendinizi göremiyorsunuz. Ben kaşlarımı falan alırken normal aynadansa böyle büyüteçli aynalar kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü hem çok daha net görünüyor, bir de daha rahat geliyor açıkçası bana. Ben de bir tane 5x olan vardı. Onu kırdım. Daha sonra Carrefour'da gezerken bu kaş kitini aldığım gün bu aynayı da aldım. Yine indirimdeydi Promani ürünleri. Bunu da sanırım 25 lira gibi bir fiyata aldım. Yanlış söylemek istemem ama indirimdeydi. Sanırım indirimsiz fiyatları bir tık daha yüksek ama böyle hani kaşınızı falan alırken veya yüzünüzle ilgili bir şey yaparken, belki makyaj yaparken daha böyle net göreyim isterseniz böyle büyüteçli aynalara bir göz atabilirsiniz. Çok sağlıklı olduğunu söyleyemem. Çünkü hani çok uzun vadede gözünüzü belki bozabilir falan, bununla ilgili hiçbir şey söyleyemem. Ama kullanım açısından gerçekten çok rahat ve indirimde bulduğum için direktman aldım. Çok çok yakın gösteriyor. Hatta şöyle bir deneyelim yakından siz nasıl göreceksiniz diye bir paketini açayım. Şu anda böyle yaklaştırıyorum. Yani ne kadar aslında büyüttüğünün farkındasınızdır. Bir de yanına normal ayna tutalım.
Şu anda aynı yerden tutuyorum. Bu normal ayna. Bunu ne kadar büyük gösterdiği belli. Yaklaştırdıkça da daha netleştiriyor ve büyüyor. Şu şekilde göstereyim. Farklı bir açı oldu ama bakın uzaklaşınca hiçbir şey göstermiyor. Hatta terse falan çeviriyor. Bakacaksanız da yakından bakın. Farklı bir ürün. Gözle ilgili dediğim gibi böyle hani sorunlar falan yaşatır mı bilmiyorum ama ben bir 5 yıldır falan böyle büyüteçli ayna kullanıyorum bu tarz işleri yaparken. Bir sorun yaşamadım. Göz doktoruna da daha yeni gittim. Hatta böyle büyüteçli ayna kullanmak gözü bozar mı tarzında bir soru da yönelttiğimde hayır bozmaz, endişe etme dedi. Ama böyle büyüklerimiz falan işte çok büyüteçli şeye bakma, büyüteçli aynaya bakma falan yapıyor. Annem özellikle bana yapıyor. O yüzden bu şekilde de çok uzatmak istemiyorum. Böyle bir uyarı yapmak istedim. Kullanımı kolay ama siz yine bir bakabilirsiniz. Size kalmış. Kullanım olarak çok rahat, ben öneriyorum. Promani'den bir ürün daha aldım. Bu da kaşla ilgili değil, tırnak bakımı ile ilgili aslında. Manikürünüzü, pedikürünüzü falan evde yapıyorsanız böyle minik tırnak gereçleriniz mutlaka vardır. Eğer ayak tırnağınızda batma falan oluyorsa diye önerebileceğim bir ürün aslında. Ama normal tırnak etleriniz için falan da kullanılabiliyor. Şöyle bir ürün. Tam olarak adını bilmiyorum. Tırnak pensesi falan olarak geçiyor ama bende düzü de var. Bunun ucu böyle daha kıvrımlı. Şimdi açıp göstereceğim size. Normal tırnak pensesi olarak geçenlerin ucu dümdüz. Ben mesela tırnak etimi ittirdikten sonra o penseyle tırnak etlerimi kesiyorum. Fakat bunun ucu daha farklı. Şöyle yandan baktığınızda ucu şöyle kıvrımlı. O yüzden ayak tırnaklarınız için gerçekten çok kullanışlı oluyor. Ve eğer tırnağınız dediğim gibi batma yapıyorsa kenarlarını bununla çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Normal tırnak makası o kadar derine falan girmiyor. Eğer bu sorunu yaşıyorsanız şu anda beni anlıyorsunuzdur. Yaşamıyorsanız da normal böyle tırnak etlerinizi falan kesmek için şöyle çok rahat bir şekilde kesiliyor. Edinebileceğiniz bir ürün, çok gerekli mi derseniz hayır ama benim uzun süre sonra keşfettiğim ve gerçekten iyi ki almışım dediğim bir ürün oldu. Paketten çıkardım, şu an farkındayım ama bunu da denedim aldığım gibi. İşe yarayacak mı merak ettiğim için. Gayet başarılı buldum. Böyle tırnak pensesi tarzında geçiyor. Yine size linki eklerim. İncelemek isteyenler videonun açıklama kısmından bakabilir. Ve aldığım son ürünü sizlere göstereceğim. Bu bir kaş bakımı veya tırnak bakımı ürünü olmayacak ama böyle araç gereç göstermişken bunu da bu videoya eklemek istedim. H&M'den bir tane uyku bandı aldım. Bayağıdır istiyordum yeni bir tanesini. Bir de saten olarak istiyordum. Bu böyle yumuşacık saten dokuda bir göz bandı. Daha doğrusu uyku bandı, yani göz bandından ziyade uyurken takılanlardan zaten şekli anlaşılıyor ama sanırım uyku bandı olarak geçiyor. Elimde bir iki tane vardı. Çok fazla kullanmıyordum. Bir de böyle bazen huylandırıyor insanı gözünüze taktığınızda o bant. O yüzden böyle acaba dedim ki saten alsam daha güzel, böyle yumuşmuş falan olur mu, rahatsız etmez mi? Böyle bir ürün aldım. Fiyatı 25 TL'ydi, indirimsiz. Böyle Beauty Sleep yazıyor üzerinde de. Şimdi bir de takıp göstereceğim ve videoyu o şekilde kapatacağım. Çıkarıyorum. Deniyoruz.
Şöyle takıyorum. Tokamın arkasından geçirdim. Aslında şu anda da gayet iyi duruyor. <laughs> Şu anda nasıl göründüğümle ilgili hiçbir fikrim yok. Taktığımda böyle duruyor. Şuraları muhtemelen komik duruyordur. Böyle sıkılığı falan gayet benim kafama tam oldu. Birazcık şu an aşağıda lastiği. Bilmiyorum, böyle rahatsız edici falan bir şey yok. Kaşındıracak falan gibi de değil. Çıkardıktan sonra konuşmaya devam edeyim. Böyle kaşındıracak bir kumaşı da yok. Bu arada yıkanabilen bir ürün, 40 dereceye kadar makineye atabiliyormuşsunuz. Üzerinde o şekilde bir yazı da var. Bunu da söylemek istedim. Çıkarayım, saçımı bozacak. Gerçi yeterince bozdu. Yıkanabilen de bir ürün. Bu şekilde makineye falan da atabilirsiniz. Kullanışlı yani. Çok fazla tercih ettiğim bir şey değil ama bazen çok arada böyle bir kullanasım geliyor. O yüzden alayım dursun diye düşünmüştüm. Bunu da böyle bu videoya eklemek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kodunu da hemen size göstereyim. Ürünün fiyatı burada mevcut. Buradaki koddan da mağazalardan veya online'dan ulaşabilirsiniz. Bugün size göstereceğim ürünler bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur ve hani kaşınızı falan evde alıyorsanız muhtemelen gösterdiğim ürünlerden almak isteyeceksiniz. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıdan bir beğeni tuşuna basmayı ve eğer hala değilseniz kanala abone olmayı da unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.